Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün 14 Mayıs, günlerden çarşamba. Çarşamba günleri nasıl konuşmalar yapıyorduk? Nasıl sohbetler yapıyorduk? Yatırım tavsiyesi vermeden yapıyorduk arkadaşlar. Bazı arkadaşlar diyebilir ki hocam diğer günlerde anlattıklarım da yatırım tavsiyesi değildi. Şimdi salının çarşambadan, yani çarşambanın salıdan ne farkı var diye, öyle arkadaşlar. Çarşamba daha özel, daha fazla yatırım tavsiyesi olmayan bir gün. Neyse, bakalım fiyatlamalara, vaziyetimize, durumumuz ne? Piyasa genel olarak 0.90 artıda ama hacim olarak ne yazık ki düne göre %5 eksi de insanlar pek mal almıyor, pek mal satmıyor bugün düne göre. Ama Bitcoin'in fiyatı 0.12 artıda ama Ethereum'un fiyatı %4 artıda arkadaşlar. Ama Ripple'ın fiyatı %1.79 artıda. Hocam niye Ripple Ethereum kadar iyi gitmiyor diyenler olabilir. Arkadaşlar beterin beteri var. Bakınız Bitcoin daha da az gidiyor. Solana'da %3.41 artı var ki Solana'da olumsuz bir haber var. Ona rağmen BNB 0.79 artıda. Günün şampiyonu, günün kahramanı Ray olmuş arkadaşlar. Raydium %16 yükselmiş. Aynı Ray bu hafta %50 yarı yarıya yükselmiş. Bu ayda %80'e yakın bir yükseliş göstermiş. İkinci sırada Val'ı görüyoruz. Val, üçüncü sırada ENA, Maker, P, Optimism, A ve Fartcoin ve Avax'ı görüyoruz. Bunlar en çok yükselenler olmuş. Avax en çok yükselenlerde arkadaşlar, dikkatinizi çekerim. Kaybeden DEX olmuş ki DEX'de de büyük bir problem var arkadaşlar. DEX'e hem bugün hem bu hafta hem bu ay hem de bu yıl kaybedenlerin içerisinde. Allah DEX'e yatırımcısının yar ve yardımcısı olsun. Bir DEX'e bir Fenerbahçe mahvediyor insanları. Doge Wi-Fi görüyoruz arkadaşlar. Yine en çok düşenlerden olmuş 3.80 ama Doge Wi-Fi'nin bu geri çekilmesini olağan kabul edebiliriz. Çünkü bu hafta %93 gitmiş zaten bu şu anki düşüşe rağmen. For %3 geri çekilmiş. Pengu %2.70 geri çekilmiş. EOS %2.30 geri çekilmiş. EOS'ta da güzel bir haber var. Ona rağmen düşmüş. Evet, şöyle biraz piyasa dedikoduları, piyasa haberlerini konuşalım bakalım. Sarı kafa.
pis, adi, aklınıza ne geliyorsa saydığımız Trump arkadaşlar artık o sarı kafa, sarı bilmem ne falan değil. Bizim dostumuz Esad arkadaşlar artık bundan sonra yapmış olduğu, en son yapmış olduğu açıklama: ben büyük bir kripto hayranıyım ve kriptoların gelişimi için, blockchain'in gelişimi için de elimden geleni yapacağım diye bir açıklama yaptı dostum Trump arkadaşlar. Biz de hani işe göre, neticeye göre işlem yaptığımız için, sonuca göre işlem yaptığımız için Trump'ı seviyoruz, sayıyoruz arkadaşlar. Geçen ay sorsaydınız Trump'tı. Ama Trump'ın yapmış olduğu bu açıklamaya rağmen sevgili dostlar, Spot Bitcoin ETF'lerine baktığımızda 96 milyon dolarlık bir çıkış oldu. Spot Ethereum tarafına ise 13 milyon dolarlık giriş oldu. Ethereum'da giriş, Bitcoin'de çıkış, dünya tersine dönüyor. Ethereum'a niye giriş oldu? Neden insanlar Ethereum'u birdenbire ilgi göstermeye başladılar? Çünkü bir kurumsal tepki geldi arkadaşlar. Londra merkezli şirket 500 milyon dolarlık Ethereum alımı yaptı diye bir not düşmüşüm önüme. Londra merkezli Abraxas Capital son bir haftadan kısa bir süre içerisinde 211.030 adet Ethereum satın alarak dikkat çekti arkadaşlar. Bu adamların Ethereum alması, ulan bu Ethereum'da bir şey mi oluyor acaba dediler ve Ethereum'a şu an acayip derecede birdenbire kurumsal bir ilgi oluştu ve Ethereum tarafında da yükseliş Bitcoin'e göre daha çok görüyoruz. Bitcoin tarafına baktığımızda sevgili dostlar, dün akşam bir canlı yayın yaptık ve dün akşam yaptığımız canlı yayının sonuna kadar izleyenler bu çanak formasyonundan bahsettiğimi görmüşlerdir. Bitcoin'de sat sinyali geldi. Bitcoin'de bu sinyal ala döndü. Geri çekilme ama burada büyük bir çanak oluştu ve bu çanağın kulba ihtiyacı olduğundan dün akşam bahsettik ve aşağıya destek olarak da 102'leri vermiştik. Nitekim 102'lere geldi. Tamam, döndük mü? Hayır, döndüğümüzü düşünmüyorum. Buralarda biraz daha oyalandıktan sonra buraya ve ardından da çanağımızın hedef noktası olan 108'lere gitmesini bekliyorum. Yani böyle olacağını, Bitcoin'in böyle yapacağını dün akşamki canlı yayında belli idi. Canlı yayınları izleyenlere, dostlarıma buradan selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Bugünkü Bitcoin tarafındaki geri çekilmeyi onlar dünden biliyorlar idi. Başka sevgili dostlarım, Trump'tan bahsettik, Ethereum'dan bahsettik, ETF'lerden bahsettik. Bir de bilmiyorum hiç gittiniz mi yemeğe, Steak n Shake. Steak n Shake isimli bir hamburgerci bu.
Kim diyelim? McDonald's diyelim ama McDonald's'tan biraz daha lüks diyelim arkadaşlar. McDonald's'tan dolayısıyla biraz daha pahalı diyelim ama yani McDonald's gibi bir hamburger şirketi var. Steak n Shake, hiç bilmeyenler için söylüyorum arkadaşlar. İstanbul'da da belirli alışveriş merkezlerinde var. Bunlar başlamışlar hazırlıklara. Ne hazırlıklarına? Tüm şubelerinde Bitcoin kabul etmeye. Gideceksiniz, hamburgerinizi Bitcoin'le alacaksınız arkadaşlar. Ve Bitcoin amblemli, Bitcoin markalı da hamburger ya da yapacakmış. Hani mesela işte Bitcoin burger istiyorum dediğinizde atıyorum içinde işte çift kaşar olacak. Bitcoin burger istediğimde atıyorum içinde iki tane köfte olacak, et olacak. Ya da Bitcoin burger istediğimde daha çok patates, daha az patates, soğanlı köfte, soğansız köfte, ne bileyim böyle bir uygun Bitcoin ismiyle müsebbip anılan bir hamburger menüsü hazırlamayı düşünüyorlarmış arkadaşlar. Bildiğiniz üzere 2021 boğasında Tesla Bitcoin ile ödemeyi kabul ediyor açıklamasından sonra gelmişti. Dolayısıyla bu tarz büyük firmaların, bu tarz herkes tarafından, dünyanın her tarafında bilinen firmaların Bitcoin ile ödeme alıyorum lafı çok önemli. Peki biz de yiyebilecek miyiz hocam Türkiye'de? Hayır, biz yiyemeyeceğiz arkadaşlar. Türkiye'de bu mağaza olmasına rağmen, çünkü Türkiye'de Maliye Bakanlığı'nın, Merkez Bankası'nın yapmış olduğu açıklamayla sabit kripto paralarla ödeme yapılamıyor. Kripto paralarla yapılan ödemeleri biz muhasebeleştiremiyoruz. Kasa fişi kesemiyoruz. Kasa fişi kesemediğimiz için biraz vergi kaçakçılığına giriyor. Kripto paralarla alım satım Türkiye'de yasak ama dünyada bu işler olacak. Evet, Elon Musk dedik az önce. Tesla'dan bahsettik arkadaşlar. Elon Musk ne yapıyor? Bu tarafta neyle ilgileniyor? Artık Elon Musk'ın kripto ile ilgili tweetlerini görmüyoruz. Bitcoin şöyle uçacak kaçacak, Dogecoin şöyle uçacak kaçacak diye böyle bir şeyler görmüyoruz. Elon Musk tamamen siyasete döndü diyebiliriz. 41. Minnesota valisi sevgili dostlar Tim Walz'la uğraşıyor. Tim Walz'ı nasıl anlatalım? Tim Walz bizdeki Mustafa Sarıgül diyelim arkadaşlar. Mustafa Sarıgül kim? Aslında baktığımızda Erzincan milletvekili. Konuşup konuşup hep diyor ki Can Erzincan tulum peyniri, Can Erzincan balı, Can Erzincan bilmem ne. Aslında baktığımızda Mustafa Sarıgül kağıt üzerinde Samsun milletvekilinden, Konya milletvekilinden, İstanbul'un herhangi bir milletvekilinden, Kars'ın, Ardahan'ın, Hakkari'nin milletvekilinden pek bir farkı yok görev itibarı olarak. Milletvekili sonuçta.
Ama güç olarak baktığımız zaman, etkileşim olarak baktığımızda, topluma yön verme olarak, toplumla iletişim olarak baktığımızda Mustafa Sarıgül birçok milletvekilinden daha aktif. TikTok'ta, orada burada her yerde çalışıyor. Bu abimiz de Amerikalıların Mustafa Sarıgül'ü Tim Walz da geçen hafta bir parti yapmıştı, bir etkinlik yapmıştı. Elon Musk'ın Tesla'sı zaten bir balondur. Elon Musk'ın Tesla'sı hiçbir işe yaramıyor. Elon Musk'ın Tesla hisse senedi balondur. Bir an önce satın, çok fena düşecek, çakılacak demiş idi. Niye? Geçen hafta S&P'de düşüş vardı çünkü. Amerikan borsalarında düşüş vardı. Ve bu adam bir kutlama partisi yaptı. Bedava içkiler benden, doldur çaylar benden, Şakire yok dedi. Herkese böyle ikramlarda bulundu ve ikramlarda bulunduğu günden bugüne, yani şöyle bir haftada %48 Tesla hissesinin yükseldiğini görüyoruz arkadaşlar. Elon Musk şu an bu adamla dalga geçmekle meşgul. Şu an tüm Amerika bu adamla meşgul. O kadar içki ısmarladın, o kadar şey yaptın, Tesla hisseleri düşüyor, düşüyor, daha da düşecek, şöyle olacak, böyle olacak dedin ama o günden bugüne yarı yarıya %50 hisseler yükseldi. <clears throat> Yani senin gibi siyasetçinin, senin gibi yatırım danışmanının falan. Şimdi adam da diyor ki ben size yatırım tavsiyesi vermedim, almayaydınız, satmayaydınız. Evet, dostum Trump ne yapıyor arkadaşlar? Bir de o tarafa bakalım. Elon Musk bununla uğraşırken asıl siyasetle uğraşması gereken dostum Trump Orta Doğu gezisine başladı. Dün Arabistan'dan bayağı bir olumlu haberler geldi. Kripto endüstrisi açısından arkadaşlar. Dünya ekonomisi açısından güzel olumlu haberler geldi Arabistan tarafından. Ve devamının Trump, dostum Trump devamında dedi ki arkadaşlar, daha da büyük açıklamalar yapacağız Orta Doğu gezisinden sonra. Beni izleyin, beni takip edin. Zaten videonun başında demişti ki dostum Trump, ben büyük bir kripto hayranıyım demişti arkadaşlar. Göreceğiz bakalım Orta Doğu gezisi sonrasında dostum Trump ne diyecek. Dostum Trump dediğime bakmayın. 3 gün sonra sarı kafa seni diyebilirim. Tıpkı bu topraklarda yaşayan diğer abilerimizi nasıl örnek aldıysak. Onlar yapmıyor mu? Dostum deyip de isimlerini değiştirmiyorlar mı? Ben de yaparım. Sonuçta ben de buranın adamıyım. Evet, başka arkadaşlar Solana ETF ertelendi. Evet, Solana'da olumsuz habere rağmen Solana yükseldi demiştik. Zaten Solana ETF'nin erteleneceğini biliyorduk arkadaşlar aslında. Yani piyasa bunu bekliyordu. Solana ETF'i onaylanmıyor. Solana ETF'i onaylanacak. 2025 yılında hatta onaylanacak gibi görülüyor. 2026'ya sarkmadan. Ama şimdi değil. Biraz daha zaman istiyor Solana ETF'nin onaylanması. Çünkü baktığımızda en ön sırada Litecoin var. Şimdi Litecoin ETF'i onaylanacak. Ardından sıra Ripple XRP, Solana'lara gelecek. Sonra işte bir üçüncü kuşakta, ikinci kuşakta Solana, üçüncü kuşakta AVAX'lar gelebilir, Doge'ler gelebilir arkadaşlar. Bunları bekliyoruz. Ama en ön sırada ETF onayı açısından baktığımızda Litecoin olduğu bütün piyasa hemfikir. Litecoin'e bir ETF'ler gelsin. Litecoin'de elimizde Litecoin yok. Litecoin'i kaçırdık. Litecoin ETF onaylandı, uçtu gitti. Hocam ne yapalım dediğimizde ulan Litecoin'i kaçırdın bari Solana'yı kaçırma deyip Solana ve Ripple'a yöneleceğiz arkadaşlar. Şu an portföylerde Litecoin var ve her an bir Litecoin'de patlama bekliyoruz ETF'ten dolayı. Ondan sonra EOS tarafında olumlu bir habere rağmen EOS düşüyor demiştik. EOS'ta sevgili dostlar CEO'yu değiştirdiler. EOS'un adı böyle baktığımız zaman EOS projesi geçmişte çok iyi, çok harika, çok mükemmel bir projeydi EOS. Sonra EOS öldü arkadaşlar. EOS hiçbir işe yaramadı. EOS'un hiçbir blockchain altyapı şusu busu falan ölmüş bir gezegene döndü. Sönmüş bir yıldıza döndü EOS arkadaşlar. Yıldızdı evet ama bitti be artık be. Nostalji kraliçesi artık falan EOS gözüyle bakılırken EOS hissedarları, EOS'un oradaki yönetimi dediler ki biz bunu biraz canlandıralım, biz bunu biraz hareketlendirelim dediler. Ve yeni yeni projeler geliştirmeye başladılar EOS ağı üzerinde. Harika projeler gelişti. Her şey tamam, iyi, güzel oldu ama EOS'un imajı kötü be abi. Ölmüş gezegen denildi bir kere. Bir kere Avrupa'nın hasta adamı denildi yani EOS'a. Dünyanın blockchain'in hasta adamı denildi yani. EOS da ne yaptı? Yeni CEO'suyla beraber dedi ki biz ismimizi değiştirelim abi. EOS deyince insanlar kaçıyor. İsim değişikliği yapalım. Ne yapacağız biz bunun ismini? Vaulta yapacağız dedi. Vaulta. Parantez içinde A olacak. Yani kısaltması A. EOS alırken A USDT alacağız. Şu an görünen o. Vaulta olacak. EOS gitti. Kral öldü. Yaşasın yeni kral. İsmi Vaulta olacak. Ve Binance borsası çıktı. Dedi ki ben bu isim değişikliğini, ben bu altyapı değişikliğini onaylıyorum dedi arkadaşlar. Elinde EOS olanlar şöyle arkalarına yaslanacaklar arkadaşlar. Bir bakacaklar cüzdanlarında EOS yok. Nerede bizim EOS'larımız diyecekler. EOS nerede? EOS nerede? Eyvah hocam param gitti mi? Ne oldu? Battı mı diyecekler. Ama bir de bakacaklar ki altında Aulta, Vaulta diye bir coin gelmiş. Bu nereden geldi yahu diyecekler. İşte o EOS'un isim değişikliği. Siz hiçbir şey yapmayacaksınız. O arada korkmayın da sadece isim değişecek. EOS'lar silinecek, Vaulta olacak. Adı Ahmet'ti, Mehmet olacak. Bu EOS tarafından olumlu bir haber arkadaşlar. İmajını tazeliyor, kendini yeniliyor. Zaten projeler, EOS altyapısında projeler de üretilmeye başlamıştı. EOS tarafında işler yoluna girecek gibi, EOS da güçlü yükselişlere kapı açacak gibi görünüyor bu olay.
Peki bu kadar haberden sonra Bitcoin'de ne bekliyoruz arkadaşlar? Bitcoin'de günlük olarak baktığımızda buy sinyalimiz devam ediyor. Şurada gelen buy sinyali sell sinyalini arıyoruz. Sat sinyalini arıyoruz arkadaşlar. Bakın şurada gelen buy sinyali var. Biz bu en tepede gelecek olan, en tepenin biraz altına gelecek olan sell sinyalini arıyoruz satmak için. Şu aralardaki sinyal nedir? Bu aralardaki tut sinyalidir. Bitcoin'de şu an tut sinyali vardır arkadaşlar. Buy sinyalini biz aldık. Sene 1950'lerde, Bitcoin 80 binlerde. Buradan alın, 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 alın. Yani korku ve açgözlülük endeksi düşmüş, her şey düşmüş. Lan şimdi değilse ne zaman diye alın diye yalvardığımız bir dönemdi. Şu an tut diyoruz. Öyle fazla zıplamayın diyoruz arkadaşlar. Kısa vadede baktığımızda da Bitcoin'in şu çanağın, fincanın daha doğrusu, fincanın kulpunu yaptığını görüyoruz. 104 bine kadar herhangi böyle büyük bir problem görmüyorum. 104 binlere gideceğiz. 104.900'lere gideceğiz. 104.900'lere işte vuruyor. Güç almak için geri çekiliyor. Bu güç aldığında panik yapmayacağız. Vuruyor, geri çekiliyor. Vuruyor, geri çekiliyor. Vuruyor, geri çekiliyor. Vuruyor, geri çekiliyor. Ve burada anlıyor ki burada sell sinyali de bize geliyor zaten. Anlıyor ki büyük geri çekilmem lazım. Öyle küçük geri çekilmelerle bu iş olmayacak diyor. Geri çekiliyor ve tekrar vuruyor ve tekrar kıramıyor. Tekrar geri çekiliyor. Yani her geri çekilmede daha güçlü bir şekilde 105.000, 104.900 barajına setine vuruyor arkadaşlar. Azimli şeyin dağı deldiğini biliyoruz arkadaşlar. Yakında bu dağ gibi görülen 104.900'ler, 105.000'ler kırılıp 108'lere gideceğiz. Yapmamız gereken sadece sabır. Buy sinyali olduğu müddetçe düşüşler, geri çekilmeler alım fırsatıdır arkadaşlar. Hedeflerimiz büyük, yolumuz aydınlık, bir problem yok. Sabırla beklemedeyiz. Bir başka soru arkadaşlar. Dün anlattığım konu anlaşılmamış. Diyoruz ki sevgili dostlar, Bybit borsasında bir takım oluşturuyoruz. Niye? Çünkü birlikten kuvvet doğar. Bybit borsası bize diyor ki, ey kardeşlerim, ey canlarım, yurttaşlarım, Romalılar diyor ki gelin bende işlemlerinizi yapın. Benim borsamda al satlarınızı yapın diyor. Ben de diyorum ki Bybit borsasına niye? Niye ben kullandığım borsayı bırakayım da sana geçeyim diyorum arkadaşlar. O da diyor ki ben daha düşük komisyon alacağım al satlarda sizden. Daha az komisyon keseceğim. Karınız daha çok olacak. Başka dedik arkadaşlar. Başka da yaptığınız işleme göre ne kadarlık işlem yapıyorsunuz, ne kadar al sat yapıyorsunuz, ona göre size 250 dolar ekstra vereceğim. 300 vereceğim, 350 vereceğim, 400 vereceğim, 700 vereceğim. 1500 dolara kadar da ekstrem bonuslar vereceğim. Başka dedim, şu kadar iPhone vereceğim dedi. En son Pro Max'ini. Şu kadar iMac vereceğim. Şu kadar genelde iPhone ürünleri. iPhone'un o kulaklığından vereceğim. Yeter ki gelin bana dedi arkadaşlar. Ben de dedim ki başka. Öyle ya, başka. Sonra dedi o zaman bir takım oluşturabilirsiniz dedi arkadaşlar. Takım oluşturacağız. Takım oluşturmanın ne avantajı var? Şimdi sen Ekokripto çok param var. İnşallah benim çok param olur. Al sat yapıyorsun ya, işlem yapıyorsun ya. Ama burada başkası işlem yapamıyor. Mesela kim?
İşim olduğu için biraz
Mesela kim arkadaşlar? Düzgün bir şey. Ozi N5. Ozi N5 çok fazla hacim yapamıyor diyelim ki. Ben işlem yapacağım zaman şuradaki komisyonlardan buradaki 100 dolarları falan zaten alacağım. Benim Ozi'nin bana bir zararı yok. Ama Ozi'de işlem yaparsa arkadaşlar ekstra Ozi'den de puan alacağım. Ozi az işlem yapıyorsa burada benden de puan alacak. Yani bir nevi yardımlaşma da olacak. Aynı klanda olmuş olacağız. Oyunlarda var ya, aynı klanda beraber hareket etme. Böyle bir durum olacak arkadaşlar. Bir takım oluşturacağız. Ve bu takım dedik ki 100 kişi olursak, şu an 12'yiz. 100 kişi olursak ben dedim bir Telegram grubu da kurarım bunun için. Bu takıma özel bir Telegram grubu kurarım. VIP Telegram olur. Yani herkes giremez. Sadece bu takımdakiler girer. O takımdakilerle otururuz, konuşuruz, sohbet ederiz. Bak şu coin güzel görünüyor. Bak bu coin iyi duruyor. Bak şöyle oluyor, böyle oluyor. Ben derim arkadaşlar bak AVAX direncini kırdı, desteğine doğru desteği kırdı, düzeltmesini yaptı, her şeyini yaptı. Yükseleceğini düşünüyorum. Ondan sonra oradan sen çıkarsın dersin ki hocam Tron'da da sanki böyle bir formasyon var. Ona ne diyorsun diyor. Aa evet varmış gerçekten. Yani hep ben söylemeyeceğim. Coin şudur budur falan diye. Siz de dediğinizde biz de bakacağız. Orada zaten bu 12 kişinin içerisinde uzman arkadaşlar olur. Tabii bu 100 olacak ya. İnşallah 100 olunca açacağız grubu. 100 olacak ya. O zaman hep beraber daha çok içeride bilen adam daha çok olacağını düşünüyorum. Onlar da diyecek hocam bak EOS isim değiştirdi bilmem ne oldu. EOS alsak mı acaba? Bakacağız, EOS alacağız. Hocam EOS'u 5x ile mi alsak? 10x ile mi alsak? 100x ile mi alsak? Yoksa spot'tan mı alsak? Falan. Böyle bir istişare yapacağız. Sohbet edeceğiz. Konuşacağız. O şekilde alımlarımızı, satımlarımızı yapacağız arkadaşlar. Grupta.
Grup kuramazsak, 100 kişi olamazsak zaten takımın bir üyesi olmuş olacaksınız. Zaten takımın bir üyesi olduğunuz için de birbirinizle zaten arkadaşlar birbirimizin üzerinden birbirimizin haberi olmadan paralar kazanacağız arkadaşlar. Birlikten kuvvet doğar. Buraya gelebilmeniz için hocam beni de takıma alın, beni de takıma alın diyorsunuz. Buraya gelebilmeniz için sevgili dostlar bakın diyorum ki burada hemen ilk yorum, bakın videonun altındaki yorum. Etkinlik için Bybit borsasına üyelik linkimle üye olmanız gerekiyor. Bybit borsasına üyelik linkimle üye olduğunuzda sevgili dostlarım, şuraları silelim. Mailim falan görün, zaten göründü de Erkan Ağbaba zaten. Maili falan, mailinizi giriyorsunuz, üyelik oluşturuyorsunuz. Üyelik oluşturduğunuz için zaten size kafadan arkadaşlar yatırdığınız ne kadarlık parayla giriş yapıyorsanız o kadar bir ödül zaten alacaksınız baştan. Bunu siz yapacaksınız. Bunun benle bir alakası yok arkadaşlar. Tamam mı? Buraya üye olacaksınız. Ve burada Bybit borsasına gelip üye olduktan sonra da bir iki işlem yapacaksınız. Ben Bybit'in EkoKripto linkiyle üye oldum arkadaş diye Bybit sizi tanıyacak. İşlem yapmak da gerekiyor. İşlem yapmadan sizi ne tanısın adam? Kimliğiniz onaylanacak bilmem ne. Adamlar sizi tanıyacak. Tanıdıktan sonra, iş bittikten sonra bana haber veriyorsunuz. Hocam ben sizin linkinizle Bybit'e üye oldum. İşlem yaptım. Artık Bybit'e kimliğim de onaylandı. Artık ben Bybit'te çalışıyorum. Beni şu takıma alır mısın dediğinizde ben size bu linki göndereceğim. Ve bu linkten siz sadece giriş yapıp login, ben bu takıma giriyorum diye tıkladığınızda sevgili dostlar bu 12 kişi 13 olacak. 14 olacak, 15 olacak, 100 olduğunda Telegram grubu kuracağız. Şimdi 12 kişi için Telegram grubu falan kurulmaz. Umarım anlatabilmişimdir. Hocam bu sayfa İngilizce. Hocam bu sayfa Türkçe değil. Arkadaşlar görüldüğü üzere bakın Türkiye'de global borsaların Türkçe eğitim, Türkçe işlem yapmasına Türkiye Cumhuriyeti Devleti izin vermiyor. Ben bunu nasıl hocam sen Türkçe'ye çevirmişsin? Ben bu grafik şey için videoda anlaşılsın diye Türkçe'ye çevirdim. Tamam mı? İngilizce olarak işlem yapmanız gerekiyor. Zaten ne var orada? Buy var, sell var, bir login var. Bunlar zaten çok bilindik İngilizce bilindik kelimeler. Eğer o kadar kelime de bilmiyorsanız gidin kendinizi köprüden atın yani. Buy ne demek, sell ne demek. İşte giriş yapmak, login ne demek arkadaşlar. Bunları bilmiyorsanız artık yapacak bir şey yok yani. Sizin biraz sanki bu piyasada da yeriniz yok gibi. Login diyor, giriş yap. Login'e basacaksın, bitti gitti. Bu kadar kolay.
Anlaşılmayan bir şey sanırım yoktur arkadaşlar. Ben değil, siz geleceksiniz takıma. Beni de takıma alın, beni de takıma alın, beni de takıma alın. Buradaki link ben size gönderirim. Linkten giriş yaptığınızda, login olduğunuzda iş bitmiş, takıma girmiş oluyorsunuz. Takımında 100 kişi olduğunu görünce zaten ben duyuruyu yapacağım. Arkadaşlar, Telegram kanalımız kurulmuştur. Gelmek isteyen buyursun, o takımımıza buyursun gelsin. Minimum 100, maksimum 100 değil. 101, 110, 150, 1000, 2000, 3000, 5000 olabilir. En az 100 kişi arıyoruz Telegram grubunu kurmak için. Telegram grubu kurulmasa dahi, birbirimize akıl soramasak bile dahi orada birbirimizin sırtından gene para kazanacağız. Sırtı demek yanlış olur. Yapmış olduğumuz ortaklıktan dolayı para kazanmış olacağız. Söyleyeceklerim bu kadar. Bitcoin'de geri çekilmeler, aşağı doğru geri çekilmeler, alım fırsatı, ana yön yukarı. Anlatılanlar neydi? Anlatılanlar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildi. Belki de Bitcoin'de yön aslında aşağıyadır. Belki de boğa bitmiştir, çakılıyoruzdur, ölüyoruzdur, kaçıyoruzdur. Ama ben yönün yukarı olduğunu düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.